Galatasaray'dan Mario Lemina bombası. Galatasaray'da bir süredir devam eden transfer hareketliliği son günlerde hız kazandı. Orta sahaya çok iyi bir 6 numara isteyen Terim gözünü eski öğrencisi Mario Lemina'ya dikti. Üstelik bu transferle ilgili İngiliz basınından çok sıcak haberler geliyor. Fulham'ın küme düşmesiyle birlikte satın alma opsiyonu düşen 27 yaşındaki Gabonlu oyuncu için Galatasaray'ın devreye girdiğini duyuran İngiliz basını oyuncunun gönlünün de sarı kırmızılılardan yana olduğunu yazdı. Habere göre Mario Lemina ile her konuda anlaşan Galatasaray, oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Southampton'a 1,5 milyon euroluk kiralama ücretiyle birlikte 5 milyon euroluk da zorunlu satın alma opsiyonlu teklifte bulundu. Bu teklife sıcak bakan Southampton, Galatasaray'la anlaşmaya çok yakın. 2019-2020 sezonunda Galatasaray'da top koşturan Mario Lemina, sergilediği futbol ve takıma duyduğu aidiyet duygusuyla sarı kırmızılı taraftarların sevgilisi haline gelmişti. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan 27 yaşındaki futbolcu kariyerinde Marsilya ve Juventus gibi takımlarda da forma giydi. Bu sezon Premier Lig'de 27 maça çıkan Mario Lemina bu maçlarda bir gol atıp bir de asist yaptı. Fransız basınında çıkan haberlere göre de Marsilya'nın ilgi gösterdiği oyuncunun Galatasaray'la 5 yıllığına anlaştığı belirtildi. Ön libero pozisyonunda forma giyen Mario Lemina, görev verilmesi halinde sağ bekte de forma giyebiliyor. Galatasaray 3 yıldızla anlaştı. Galatasaray yaz ayında yapacağı takviyelerin listesini hazırladı. Bu sezon Bursaspor'da gösterdikleri çıkışla dikkat çeken İsmail Çokçalış'la Burak Kapacak listenin ilk sıralarında yer alıyor. 20 yaşındaki sağ bek İsmail bu sezon takımıyla 25 maça çıkarken bir gol atıp 3 de asist yapmayı başardı. 1.75 boyundaki futbolcu kanat bindirmeleri ve ortalarıyla tehlike yaratmayı başarıyor. Takım arkadaşı Burak Kapacaksa bu sezon oynadığı futbolla parmak ısırtıyor. Yeşil Beyazlılar'da bu yıl 27 maça çıkan 21 yaşındaki Yıldız 7 gol atarken 4 de asist yaptı ve takımın yıldızı olmayı başardı. Sarı Kırmızılılarda Taylan Antalyalı'dan başka ön libero olmaması teknik heyetin en çok endişe duyduğu konuların başında geliyor. 25 yaşındaki futbolcunun yokluğunda o bölgede Etebo'ya şans veriliyor ancak hem Nijeryalı oyuncunun sözleşmesinin sona ermesi hem de takıma beklenilen katkıyı verememesi nedeniyle sezon sonunda Peter Etebo'yla yollar ayrılacak. Bu sebeple ön libero mevkiine uygun maliyetli bir isim arayan Galatasaray, yabancı sınırını da düşünerek bu bölgeye altyapı çıkışlı Atalay Babacan'ı monte edecek. Fatih Terim de gelecek sezon için Atalay'la özel olarak ilgilenecek. Gelecek sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan 20 yaşındaki Atalay Babacan'la da 5 yıllık yeni sözleşme imzalanacak.
Öte yandan Sarı Kırmızılıların hem Burak Kapacak hem de İsmail Çokçalış'ın menajerleriyle prensip anlaşmasına vardıkları transferlerin neredeyse resmiyete döküldüğü de gelen bilgiler arasında. Galatasaray genç oyuncuların kulüpleriyle anlaştıktan sonra transferlerin kapı açıklamasını da yapmayı planlıyor. Galatasaray'a transfer müjdesi. Bu sezon Fatih Terim'in Muslera ile birlikte yedek bırakmadığı iki oyuncudan biri olan Marcao, 40 maçta sergilediği performansın ödülünü aldı. Spor muhabiri Mehmet Özcan'ın haberine göre başkanlığı bırakacağını açıklayan Mustafa Cengiz son icraatı olarak Brezilyalı stoperin sözleşmesini uzattı. Marcao'nun gelecek sezon bitecek sözleşmesinin 2024'e kadar uzatıldığı öğrenildi. Bu sezon 850 bin euro ile sarı kırmızılı takımın en az kazanan isimlerinden olan Marcao'nun garanti ücretine %50 zam yapıldı. Yeni sezonda 1.2 milyon euro kazanacak olan 24 yaşındaki solak stopere ayrıca performans bonusları da ödenecek. Başkan Cengiz bu hamleyle yeni gelecek yönetimi de rahatlattı. 2018-2019 sezonunun devre arasında geldiğinde 3 milyon euro piyasa değeri bulunan Marcao şu anda 12 milyon euroya ulaştı. Yaz transfer döneminde Marcao'ya teklifler bekleyen Galatasaray cephesinin 2024'e kadar uzatılan sözleşme sayesinde pazarlıklarda da eli güçlenecek. Galatasaray'ın bu anlaşmayı kısa süre içinde KAP'a bildirmesi bekleniyor. Galatasaray Julian Draxler'in peşinde. Galatasaray'da boş kalan 10 numara bölgesi için çalışmalar hızlandı. Takıma güç katacak bir oyun kurucu arayan Fatih Terim yönetimle yaptığı görüşmelerde en ciddi transfer bütçesini 10 numaraya ayıralım. Hem takımı güçlendirelim hem de taraftarları sevindirelim demişti. Galatasaray'da bir numaralı gündem maddesi Julian Draxler. Kariyerinde çıktığı 444 maçta 87 gol atıp 87 de asist yapan yıldız futbolcu da sarı kırmızılı formayı giyme fikrine oldukça sıcak bakıyor. Düzenli olarak ilk 11'de oynayamadığı için Paris Saint Germain'in sözleşme yenileme teklifini kabul etmeyen Alman oyuncunun menajeriyle yapılan görüşmeler hızlandırıldı. Fatih Terim, Schalke'de oynarken de takip edip alamadığı Julian Draxler'i bu kez kadrosunda görmek istiyor. Güncel piyasa değeri 20 milyon euro olan Paris Saint Germain'li star için kariyeri boyunca ödenen toplam bonservis bedeli ise tam 79 milyon euro. 10 numaralı parçalı forma için Galatasaray'ın tek adayı Alman yetenek Draxler değil elbette. Listede Hakan Çalhanoğlu, Claudinho ve Talisca da bulunuyor. 4 oyuncuyla da temaslar sıklaştırılırken menajerler de teker teker Galatasaray'ın kapısını çalmaya başladı.
Önerilen en ilginç isimse Manchester United'la sözleşmesi sona erecek olan Juan Mata. Mata'nın Türkiye haklarının kendisinde olduğunu iddia eden bir Türk menajer, Mata forma giyebileceği bir takımda oynamak istiyor, dedi. Cimbom'un sezon bittikten sonra ilk olarak yeni 10 numarayı açıklaması bekleniyor. Siz adı geçen isimlerden hangisinin Galatasaray'a transfer olmasını isterdiniz? Benim cevabım Draxler. 10 numara bölgesinde oynayan oyuncular takımların sistemlerinde her zaman belirleyici unsur olmuşlardır. O yüzden transferi gerçekleştirirken oyuncunun bireysel yeteneklerinin yanı sıra düşünülen sisteme uyup uymayacağı da inşallah değerlendirilir. Videoyu beğenmek istiyorsanız zaten beğenmişsinizdir. Galatasaray'ın Metin Oktay, Hacı ve Sneijder yadigarı 10 numaralı formasını farklı bir futbolcunun giymesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Galatasaray'dan Jean-Michel Seri bombası. Yaz transfer döneminde orta sahaya en az iki takviye yapmayı hedefleyen Galatasaray, rotayı maliyete uygun oyunculara çevirdi. Sky Sports'un haberine göre Galatasaray daha önce kadrosunda bulunan yıldızlardan biri olan Seri'yi transfer edecek. Fulham'ın fil dişili oyuncusu Jean-Michel Seri ile her konuda anlaşan Sarı Kırmızılılar, oyuncunun kulübü Fulham'ı da makul bir bonservis bedelinde ikna etmek istiyor. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Seri'yi 2018 yazında 30 milyon euroya kadrosuna katan İngiliz ekibi 29 yaşındaki orta saha için bu kez kapıyı 4 milyon eurodan açtı. Galatasaray ise gelecek sezonun sonunda bitecek olan finansal fair play anlaşmasının ardından bonservis harcamalarında elini rahatlatacağı için Fulham'a zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifiyle gitti. Galatasaray'da seçim olacak ancak bütün başkan adayları Terim'le yola devam etme kararı alacaklarını açıkladıkları için Fatih Terim'in gözdesi olan Seri'nin transferinde bir zorluk çıkması beklenmiyor. Üstelik yıldız oyuncu hem maaş hem de bonservis olarak artık çok daha uygun maliyette takıma katılabilir. Son olarak Fransız temsilcisi Bordeaux'da forma giyen Seri, kariyerinde Nice, Fulham ve Galatasaray gibi takımlarda top koşturdu. Öte yandan Fransa'da bir televizyon programında ise Seri'nin Galatasaray'a imza atmaya çok yakın olduğu ve Sarı Kırmızılılarla 3 yıllık sözleşme imzalayacağı açıklandı.